Oxford'dayız. Peki bu meşhur Oxford Üniversitesi hangisi biliyor musunuz?
Hakikaten nerede bu meşhur Oxford Üniversitesi? İşte tam on sekiz sene önce Oxford'a ilk geldiğimde elimde harita, aynı şeyi etrafımdaki insanlara sorup duruyordum. Kime sorsam işte şurası deyip başka bir yer gösteriyordu. O suratımdaki şaşkınlığı görmeliydiniz. Ve sonradan öğrendim ki Oxford Üniversitesi tam tamına otuz dokuz kolejden oluşuyor. Yani bu şehirde etrafta gördüğümüz bütün okullar aslında Oxford Üniversitesi'ne bağlı olan kolejler oluyor. Londra'ya trenle sadece bir saat uzaklıkta ve geldiğiniz zaman şehir adeta koca bir kampüs havası veriyor size. Sosyal ve kültürel anlamda insanı besleyen şehirlerden bir tanesi. Her gelişimde farklı bir yönünü keşfediyorum. Okulların çoğuna ücretsiz giriş imkanınız var. Tabii bazı meşhur kolejlerin önceden almanız gerekiyor. Bunlardan bir tanesi de Harry Potter filminden de bildiğimiz Christ Church. En popüler olanlardan bir tanesi bu. Bu şehirde de aynı zamanda çok güzel butik dil okulları da bulunuyor. Hem İngilizcenizi geliştirebilir hem de meşhur okulların kütüphanelerinde ders çalışma imkanı yakalayabilirsiniz. Şehir notları, gezilecek yerler ve önerileri açıklama kısmında bırakıyorum. Peki siz Oxford'da öğrenci olmak ister miydiniz? Merak ediyorum. Hadi yorumlarda buluşalım.